Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün ben sizlere çok pratik ve çok lezzetli bir tarif hazırladım. Evde bir su bardağı mısır ununuz varsa mutlaka bu tarifi siz de yapın diyorum. Öncelikle karıştırma kabına bir tane yumurta alıyorum. Üzerine bir çay kaşığından biraz fazla tuz ekliyorum. Tuzlu yumurtayı biraz çırptıktan sonra diğer malzemelerini ekleyerek tarifimin yapımına devam ediyorum. Gerçekten evinizde bulunan malzemelerle hazırladığımız harika bir tarif. Yumurtanın üzerine bir su bardağı süt ekliyorum. Tekrar biraz çırpıyorum. 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Tekrar çok az şöyle 2 tur çevirdim ve diğer malzemelerini ilave ediyorum. 1 su bardağı mısır unu ekliyorum. Yarım su bardağı normal beyaz un ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekledim ve tekrar çırpmayı devam ediyorum. Hiç elimizi değdirmeden hamuru hazırlıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu hamurda yoğurma işlemi yok. Şöyle gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir tarif. Mutlaka deneyin. Kokusunu hayran kalacaksınız. Yapımı bu kadar arkadaşlar. Hazırlaması sadece 2 dakika. Kenarlarını temizliyorum ve tavayı pişmesi için alıyorum. Evet, hamurum hazır. Tavaya pişirmek için şöyle zeytinyağı alıyorum. Sıvı yağı da ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Tava hiç ısınmadan harcımı ekliyorum. Tabii ki ben görsel alabilmek için biraz ısındı. Siz soğuk bir tavaya koyun arkadaşlar. Tava seçimini yanmaz yapışmaz olmasına dikkat edin. Aksi takdirde yapışır ve çıkmaz. Tavanızın mutlaka yanmaz yapışmaz olması gerekiyor. Üzerini düzenliyorum. Kapağını kapatarak ocağın büyük gözünde ama en kısık ayarında pişiriyoruz. İçini çeke çeke pişmesi gerekiyor. Kısık ateşte pişmesine özen gösterelim.
Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi ekmeğim çok güzel bir şekilde kabardı. Mısır unu ekmeği yapıyoruz. Tadını ve kokusunu sizlere anlatamam. Öyle güzel misler gibi kokuyor ki. Tavayı ters çeviriyorum. Diğer tarafını da pişirmek için. Şöyle bakar mısınız? O kadar güzel kızarmış ki. Tekrar tavaya yağ alıyorum. Tekrar diğer tarafını da pişireceğim. Pişirme süresi çok kısa. Hazırlama süresi de aynı şekilde çok kısa ve gerçekten lezzeti bomba. Mutlaka evde bu ekmeği yapıp deneyin. Kek gibi yiyebileceğiniz bir ekmek tarifi verdim bugün sizlere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evet, diğer tarafı da pişti. Kapağını mutlaka kapatarak pişirelim. Buharını da içine çeke çeke pişsin. Evet, ekmeğim servise hazır. İlk sıcaklığı çıktı ve artık sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. İnanılmaz güzel bir ekmek tarifi. Ben dilimleyerek göstereyim sizlere şöyle. Dumanı içerisinde. Şöyle bir dilim kesiyorum. Yakından da sizlere içini göstereyim. Bakın arkadaşlarım. Harika bir ekmek tarifi oldu. Mutlaka yapıp deneyin. Çok beğeneceksiniz. Şöyle yumuşacık, üzeri çatır çatır, içi yumuşacık, göz göz, tam kıvamında pişti. Şöyle sizleri bölerek de göstereyim. Taze taze yapın. Bir gün yiyebileceğiniz kadar yapabileceğiniz az malzemeli bir ekmek tarifi. Kek gibi yedikçe yiyesiniz gelecek, inanın. Bugünlük de bu güzel tarifimi sizlerle paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.